Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün harika bir ana yemek tarifiyle karşınızdayım. Oldukça az malzemeli ve çok pratik bu ana yemeğimizin hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle köftesini hazırlayalım. 300 gram kadar kıymamızı uygun bir kaba alalım. Üzerine rendelenmiş bir adet kuru soğan ve bir diş sarımsağı ekleyelim. Baharat olarak da yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da karabiber ekledikten sonra yarım çay bardağı da galeta unu ekleyelim. Tüm bu malzemeleri kıvam alıncaya kadar yaklaşık 5-6 dakika boyunca güzelce bir yoğuralım. Bu arada galeta unumu da ben her zaman kendim yaparım arkadaşlar. Bayatlayan ekmekleri ufak ufak parçalara ayırdıktan sonra balkonun bir köşesinde kurumaya bırakırım. Daha sonra da robotta veya rondodan geçirerek un haline getiriyorum. Bu şekilde köftelerime hazır bulundurmuş oluyorum. Sizlere de hemen bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz ufak bir bilgi verdikten sonra köfte yapımına devam edelim. Köfte harcımızın tamamını bu şekilde minik minik yuvarlayarak köftelerimizi hazırlayalım. Oldukça hafif olacak bu yemeğimiz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi çiğden kullanacağım. Çok daha lezzetli ve çok daha güzel olacak. Sizler de deneyince göreceksiniz. Şimdi hemen sebzelerini doğramayla devam edelim. 2 adet orta boy patatese ihtiyacımız olacak. Kabuğunu soyduktan sonra köftelerimizin büyüklüğünde minik minik küp küp doğrayalım. Yemeğimiz için gerekli olan malzeme listesini her zamanki gibi açıklama kısmında da bulabileceksiniz. Tamamını doğradıktan sonra yine 2 adet havuç ve bir tane de kuru soğana ihtiyacımız olacak. Diğer malzemeleri de gördüğünüz gibi kabuklarını soyarak hazırladım. Ve şimdi doğramış olduğumuz patatesleri yemeği yapacağımız fırın kabına alalım ve havuçlarımızı doğramakla devam edelim. Yine havuçları da patateslerin büyüklüğünde küp küp doğrayalım. Bir diğer tarafta da fırınımızı 180 derece alt üst fanlı ayarda ayarlayalım arkadaşlar. Bizler yemeğimizi hemen şipşak hazırlarken fırınımızda bir güzel ısınsın. Doğramış olduğumuz havuçları da patateslerin yanına alarak iri küpler halinde kuru soğanımızı da doğrayalım. Çok ufak doğramanıza gerek yok. Tabii eğer dişe gelir kıvamda sevmiyorsanız çok daha ince kıyabilirsiniz. Soğanları da doğradıktan sonra sebzelerimizi katma işlemine geçebiliriz.
Kuru soğanı da yine havuç ve patatesin yanına aldıktan sonra sıra geldi salçalı sosunu hazırlamaya. Bunun için dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçasını bir kaba alalım. Üzerine yetecek kadar, ben yarım tatlı kaşığından fazla kullandım, tuz ve yarım tatlı kaşığı da pul biber ekleyelim. Yine bir çay kaşığı kadar kekik ekledikten sonra bir çay bardağı su ve üzerine de 3-4 yemek kaşığı kadar yine damak zevkinize bağlı olarak sıvı yağ ekleyelim. Sıvı yağını da ekledikten sonra tüm bu karışımı salça eriyinceye kadar güzelce çırpalım. Sizler köftede eğer yağlı kıyma kullanırsanız yağ oranını biraz daha azaltabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullandığım yağlı kıyma olmadığı için 3-4 yemek kaşığı kadar rahatlıkla ekledim yağını. Ve hazırlamış olduğumuz salçalı sosu doğradığımız sebzelerin üzerine bir güzel gezdirelim. Yine aynı bardağa yaklaşık birkaç yemek kaşığı kadar suyla çalkaladıktan sonra üzerine gezdirdim ve bir kaşık yardımıyla sebzelerin her tarafının bu sosa bulanması için güzelce karıştıralım. Toplamda bir su bardağı su kullanmış oldum arkadaşlar. Şimdi bir güzel karıştırdıktan sonra sıra geldi köftelerini yerleştirmeye. Yine gelişi güzel köfteleri de üzerine sebzelerin yerleştirelim. Köfteleri de güzelce yerleştirdiğimize göre son bir aşama olarak üzerini yağlı kağıtla kaplayalım. Şimdi suyun altında ıslatıp sıktığımız yağlı kağıtla tepsimizin üzerini güzelce bir kaplayalım. Yağlı kağıdı ıslatarak kullanırsanız bu şekilde güzelce kaplamanız daha kolay olacaktır. Hava almayacak şekilde güzelce kapladıktan sonra artık yemeğimizi fırına gönderebiliriz. 180 derecede fanlı alt üst ayarda ısıtmış olduğumuz fırına göndererek 45-50 dakika üzeri kapalı, daha sonra da yağlı kağıdını alarak bir 10 dakika kadar daha pişirerek servise hazırlayalım. Fırın ayarı her fırında farklılık gösterebilir. Sizler fırınınıza göre ayarlayarak temkinli olun lütfen. Bu şekilde pişirmiş olduğumuz yemeğimizi pirinç pilavı eşliğinde servise hazırlayalım. Yanına arpa şehriyeli pirinç pilavı çok yakışacağını düşündüğüm için bu şekilde hazırladım. Damak zevkinize göre istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz.
Bu şahane tarifimi denerseniz eğer fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.